Bu konuda ne düşünüyor? Şimdi görüşlerini alacağız. Evet İbrahim, ne diyorsun?
Bilmem.
Neden bu kadar çizgi film izliyorsun?
Çünkü ben seviyorum bakmaya.
Çizgi film izleyen çocuklara burada ne demek istersin? Bilmiyorsun. En çok sevdiğin çizgi film hangisi?
Bob L'éponge.
Bob L'éponge çizgi filmini buradan herkese İbrahim tavsiye ediyor. Ve program burada bitiyor sevgili izleyiciler.
Bugünkü programımızda İbrahim'i tanıtacağız. İbrahim, gelir misin buraya? Bu bizim aileden bir çocuktur. Çok sevimlidir ve çok güzeldir. Bütün kızlar buna aşık oluyor. Neyse, geçelim sana. Evet, şimdi bu bir testti. Bitirelim burada. İyi günler.
İyi günler.
Gelin hey. Dur. Yollar temizdir de gari ne olur iyi. Daha taksinin olduğu yerler daha temiz. Bak oraya yatmamış hiç. Hemen güneş yeri bu.